Arkadaşlar merhaba. Gezginci Karavan, Akhisar, Galia Çeki Demir Bayisi. Bugün 2018 model aracımıza Duster çeki demiri uygulaması yaptık. Şöyle çeki demiri sök taklı sistemdir. Galia'nın yeni geliştirdiği çeki demirlerinden birisi ve yüksek model arabalarda kullanılan galvaniz yapısıyla hoş bir görünüm sağlıyor arabaya. Arkadaşlar bu arabada dikkat edilecek önemli bir husus var. Bu husus araçta AdBlue tankının tam çeki demirinin oraya gelmesi. Orada özel bir işlem yapmanız gerekli. Hemen alt bağlantılarına bakıyoruz. Şöyle aradan gösterebileceğim. 7 pinli soketi ürünümüzün içerisinde çıkmakta. Aracına çeki demiri isteyenler Instagram Gezginci Karavan, Facebook Gezginci Karavan, web sayfası www.gezgincikaravan.com üzerinden ulaşabilirler. Telefon numaramızı şöyle göstermiş olayım. Çeki demiri hakkında bilinmesi gereken tüm işlemleri diğer videolarımda yer vereceğim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın.